Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ee, Sadeddin dördüncü dersteyiz. Bir önceki derste e, tasrifin sözlük manasını anlattık. Ve bir ilme başlarken e, neyi bilmemiz gerektiğini e, musannıfımız İmam Teftazani anlatmıştı. Şimdi de e, şeyin tasrifin ıslah manasına geldik. Ey et-tasrifu fil istilahi, ıstılahta, sınaatta e, tasrif ne demektir? Tehvilul aslil vahidi. Asli vahid yani e, mastar. Mastarı dönüştürmek. Ey tegyiruhu. Tehvil ne demektir? Tegyiruhu. Yani değiştirmek. Asli vahide değiştirmek. Ne? Vel aslu. Asl ne demektir? Dedi ya tehvilul asli. Şimdi kelime kelime e, tahlil yapacak. Vel aslu asıl ma yubna aleyhi eşşey'u. Bir şeyin kendisine bina edildiği şey. Mesela e, işte diyelim ki e, temele asıl deriz. Çünkü temelin üzerine bir bina inşa edilir. O asıldır. E, dolayısıyla asıl e, bir şeyin kendisine bina edildiği şey anlamında. Ma yubna o şey ki yubna bina edilir, inşa edilir. Aleyhi onun üzerine eşşey'u bir şey. Bir şey kendisi üzerine bina edilir, inşa edilir. Bazen kaide anlamına gelir, farklı farklı manaları da var. Burada aslı ma yubna aleyhi şey'u. Vel muradu hahuna, buradaki amaç, buradaki kasıt, yani vel muradu bil aslil vahidi hahuna, asli vahidden kasıt burada nedir? El masdaru, masdardır. As, el aslul vahid ilk asıl. Çünkü biz diğer kelimeleri mastarın üzerine bina ediliyoruz, ediyoruz. Mesela diyelim ki nasır yardım etmektir. Nasır'a geçmiş zamanda yardım etme. Bakın nasır tek bir şeyken nasır'a da sen zamanı da o yardım etmenin üstüne ekledin. Ondan sonra birisi yardım etti o bir kişiyi ve zamanı da onun üzerine ekledin. Dolayısıyla mastar asıl oldu. Vel muradu hahuna el masdaru. Yani muradu hahuna bil asl vahidi el masdaru. İla emsiletin tehvilul asl vahidi, mastarı o zaman dönüştürmek, değiştirmek ila emsiletin örneklere. Emsile misalin cem'idir. Ne demek emsile burada? Ey ebniyetin, yani binalara ve siyagin ve sigalara. Ebniye, siyag, kalıplar. Ne demektir zaten söyleyecek. Ve hiye, yani bu e, bu ebniye siyag ne demektir? Ve hiye el kelimu, kelimeler. Biliyorsunuz kelim kelimenin cem'idir. O kelimelerdir ki yani sad kelimelere siga e, ebniye denilmez, bina denilmez. Ancak ne zaman denilir? Siga, e, kelimelerdir ama şu itibarla kelimelerdir. Yani kelimelere siga ve e, bina denilir. Yani ebniye ve e, siyah denilir. Hangi itibarla? Bi itibari heyetin, e, o heyet ki ta'ridu lehu, onun başına geliyor. Yani başına gelen durum, o kazandığı e, şekil, form. Yani o kelimenin kazandığı şekil, başına gelen şeylere biz e, e, siga diyoruz. Yani kelime o heyeti itibariyle e, ona siga veya bina denilir. Şimdi peki o, o heyet nedir? Yani onun başına gelen şeyler nedir? Heyet nedir? Şimdi bir şeyin bir maddesi var, bir de heyeti var. Madde o şeyin aslı. Yani o şeyi oluşturan e, öz. Ama e, heyet ise girdiği şekil. Şekle heyet diyoruz. Mesela nasır, nun satra maddedir. Nun satra maddedir. Ama nasrun, nunun satın yanına, satın da ra'nın yanına, yani o e, nunun başa, satın ortaya, ra'nın da sona gelmesi ve nunun harekesinin üstün, satın sakin olması, e, bunlara e, heyet diyoruz. Yani heyet o şekil, kazandığı şekil. Dolayısıyla kelimelere, şekilleri itibariyle onlara e, bin, e, ebniye veya e, siyah denilir. Minel harek, e, o başlarına gelen şey nedir? Minel harekati, yani harekeler, ve sekenati, sükunlar. Mesela nasır, nasırdaki nun, e, nun harekesi, satın sakini, ranın e, işte harekesi. Ve takdimi ba'dil hurufi ala ba'din, bazı harflerin bazı harflerinden önce olması. Mesela nun sattan önce, sat ra'dan önce. Ve ta'khirihi anhu, satın nundan, e, radın, ra'nın da sattan sonra olması. İşte bu bütün bunlara heyet, şekil diyoruz. Ha, kelimeler bu itibarlarla, yani heyeti itibariyle ona e, siyah veya ebniye denilir. Tahvilul asl vahidi, mastarı dönüştürmek ile emsiletin, siga ve binalara, muhtelifetin, değişik misallere, örneklere, bi ihtilafil heyati, o heyetlerin, o şekillerin değişmesi itibariyle. Yani mesela nasır, nasara oldu. Bakın nasara şekli nun satra ard ardadır ve harekeleri üstün üstün üstündür. Yansuru, bakın ye nundan önce geldi. Ondan sonra e, nun sakin oldu, sat üstün oldu, re ötre oldu. Farklı bir şekil kazandı. İşte e, buna bunlara heyet diyoruz. İşte bu heyetlerin farklılaşmalarıyla emsiler de değişiyor. Mesela nasır, nasara oluyor, yansuru oluyor, işte nasirun, mensurun vesaire. Bakın her biri birbirinden değişti çünkü orada e, onun heyeti değişti. Madde değişmedi. Bakın hepsinde nun satra var. Ama heyet değişti. Heyetin değişme, değişmesi e, ile o, o emsileler de değişiyor. Kedarabe ve yadribu ve nahvihima minel müştakati, onlardan, onların dışındaki müştaklar. İşte e, emir, ismi fail, ismi mef'ul, diğer bütün müştaklar. Tahvilul asl vahideti ila emsiletin muhtelifetin, değişik örneklere, binalara, sigalara dönüştürmek için e, dönüştürmek. Peki niçin böyle bir dönüştürme işlemine ihtiyacımız oluyor? Lima'anin, manalar için. Lima'anin cem'u ma'nen. Şimdi tahlilini yapıyoruz ma'anin. Cem'u ma'nen. Ma'ani mananın cem'idir. Ma'nen, ma'neyani, ma'anin. Ma'anin, ma'aniyun. Niyu, ma'aniyu, mefailu.
Ve huve fil asli, ma'na aslında masdarun mimiyyun. Mastar-ı mimidir. Mastar-ı mimi hatırlıyorsunuz, başında mim olan. Ana yani ma'nen. Ma'nen. Bakın ma'ne mensarun. Mastar-ı mimi, mimi oldu. Ee, minel inayeti. Mastar-ı mimidir. Minel inayeti inayetten. Yani e, inayet manasından alınmıştır. İnayet manası nedir? Kastetmek. E, aslında kastetmektir. Mana kastetmek. Çünkü mastar-ı mimidir ya. Kasıt anlamındadır. Nasır yardım etmek. Mansarı o da yardım etmek. O zaman inayet kastetmek. O zaman manen de kastetmektir. Ama bu asıl manasıdır. Peki burada ne olmuş? Ha nukile ve huve fil asli masdarun mimiyyun. Aslında mastar-ı mimidir, mimidir ama nukile ila ma'nel mef'uli. İsm mef'ulün manasına nakledilmiş. Ee, mesela halk. Halk yaratmak anlamındadır. Ama halk derken biz neyi kastediyoruz? Halk diyoruz ki yaratılanlar. Demek ki halk orada mastar olsa da manen ismi mef'uldür. İsm mef'ul manasına dönüştürülmüş. On, e, burada da öyle. Ma'na kastetmek. Halbuki biz e, manen dediğimizde, yani mesela buradaki limaani, orada kastedilen şey, lafızdan kastedilen mana. Bakın kastedilen ismi mef'ul manasını bulduk. Dolayısıyla nukile ile ma'nel mef'ul ismi mef'ul manasına nakledilmiştir. Peki o zaman mananın manası nedir? Mananın manası nedir? Ve huve mananın manası şudur. Ma öyle bir şey ki yuradu istenilir, kastedilir minel lafzı lafızdan. Lafızdan kastedilen şeye mana diyoruz. Lafızdan kastedilen şeye mana diyoruz. Diyelim ki e, işte Ali, Ali lafzın, lafızdır. E, mana o şahıstır. E, Ali lafzından biz o şahsı kastediyoruz. O zaman o şahıs Ali'nin manasıdır. Ali lafız, ayn, lam, ya lafız, o şahıs manadır. Kalem diyoruz. E, kalemin e, manası kalemden kastedilen şeydir. Sen kalemden neyi kastediyorsun? İşte şu yazmaya e, yarayan alet. O zaman bu e, manadır. Kitap diyorsun. Kitap nedir? İşte şu e, yap, birçok yaprağı içinde barındıran iki kapaklı olan şey. O zaman bu e, karşımızdaki şey, yani gö- gözümüzle gördüğümüz şeye kitap diyoruz. Ama kitabın manasıdır. Mana kısaca bu. Tabi mana soyut da olabilir, somut da olabilir. Ha, kitap mesela burada somuttur. Kitabın manası şu karşımızda gördüğümüz, okuduğumuz kitap. O zaman e, mana illaki soyut olmak zorunda değildir. Yani o kafa e, karıştırmasın. Ve huve ma yuradu minel lafzi. O zaman e, lima'anin bazı manaları için ey top, toparlayalım. Ey et-tasrifu, tasrif ıstılahta şudur. Tahvilul asli, aslın dönüştürülmesi. Asıl neydi? Eyl masdari, mastarın dönüştürülmesi, değiştirilmesi ile emsiletil muhtelifetin değişik örneklere. Değişik örnekler nedir? Madi, mudare, emir, ismi fail, ismi mef'ul, Artık ismi zaman, ismi mekan vesaire. Niye peki böyle bir dönüştürme, değiştirme işlemini yapıyoruz? Li ecli husuli ma'anin. Bazı manaları elde etmek için. O manalar da maksudetin kastedilmiştir. Yani o kastettiğimiz, bizim için önemli olan manaları elde etmek için biz e, böyle bir tahvil işini yapıyoruz, dönüştürme işlemini yapıyoruz. Çünkü sen e, birisine e, sen geçmiş zamanda yardım ettin demek istiyorsan ente nasrun diyemezsin. Sen yardım etmek olmaz. Ne diyeceksin? O nasri nasar, nasare, nasara'yı da t'ye götüreceksin. Ente nasarte. Sen gelecek zamanda yardım edeceksin demek istediğinde ente nasrun, sen yardım etmek diyemezsin. O nasri e, tan, yansuruya işte tansuru, ente tansuru. Sen yardım ediyorsun anlamında edeceksin. E, dolayısıyla bu dönüştürmeye muhtacız. Biz kendi e, istediklerimizi ifade etmek için e, bu e, değiştirme, dönüştürme işlemine muhtacız. La tahsulu tilkel maani, bu manalar meydana gelmez. Yani bizim kastettiğimiz manalar meydana gelmez. İlla biha, ancak bihazihil emsileti, bu örneklerle meydana gelir. Yani sen bu örneklere dönüştürürsen bu e, aslı e, senin istediğin manalar ortaya çıkar. Eğer dönüştürmezsen o mana ortaya çıkmaz. Bitti bu. Şimdi e, kısaca tasrif, e, ıslahtaki tasrif neydi? Mastarı madi, mudarı, emir, ismi fail gibi değişik örneklere dönüştürmek. Biz bu dönüştürmeyi de yaptığımızda amacımız e, e, bizim için önemli olan manaları ortaya çıkarmak. Bakın başta demişti ki bir ilme başladığında o ilmin ne olduğunu, bir de o ilmin neye yaradığını e, bilmek lazım. O zaman ikisini de bildik. E, nasıl bildik? Şu tarifle bildik. Çünkü dedi ki tasrif nedir? Bir şey e, mastarı farklı örneklere dönüştürmek. Bu tasriftir. Bakın tasrifin ne olduğunu öğrendik. Bir mastarı madi, mudar, emir, ismi faile dönüştürmeye biz tasrif diyoruz. Bu ne olduğunu anladık. İki, peki ne için böyle bir, yani neye yarıyor bu tasrif? لِمَعَانٍ مَقْسُودَةٍ, kastedilen manalar. Yani ben kendimi ifade etmem için bu dönüştürmeye muhtacım. Dolayısıyla bu tasrife muhtacım. Tasrifle dönüştürme de ben e, kendimi ifade etmem için e, dönüştürmeye muhtacım bu emsilelere. E, bu emsileler de ancak tasrif ilmiyle bilinir. Dolayısıyla o zaman e, bu tasrif ilmini bilmek zorundayım. Amacım bunu bilmektir. Dolayısıyla ikisini de öğrenmiş olduk. Bu tarifti. Şimdi e, detaya girecek. Ve fi hâzâ, bu tarifte, bu söylediği şeylerde tembihün, şuna dikkat çekme vardır. Ala enne hâzel ilme, bu ilim muhtacun ileyhi. Kendisine ihtiyaç duyulan bir şeydir. Çünkü dedi ki bu manalar ancak bu emsilelerle meydana gelir. E bu emsileleri de biz mastardan madi, mudari, emir, ismi faile dönüştürmeyi de ancak bu ilimle öğreniyoruz. O zaman bu ilim kendisine muhtaç olunan, kendisine ihtiyaç duyduğumuz bir ilimdir. Ve fi hâzâ, bu söylediklerimizde tembihün, dikkat çekme vardır. Alâ enne hâzel ilme, bu ilim yani sarf ilmi, tasrif ilmi muhtacun ileyh, kendisine muhtaç olunan bir ilimdir. Çünkü o olmasa biz kendimizi ifade etmeyeceğiz. Demek ki benim buna ihtiyacım var. Amacım bu ihtiyacımı karşılamak. O zaman ben amacımın ne olduğunu öğrendim. Mesela şimdi ben sana tasrifi islahiyi anlattı ya. Hani dedi ki tasrif işte mastarı şuna dönüştürmek vesaire. Ben mesela ben sana mesela sana bir örnek söyleyeyim. Örnek sana söyleyeceğim. Ed-darbu mesela darb ve huvel aslu vahid. Darb mastardır değil mi? Asli vahiddir. Fetahviluhu ila darabe ve yadribu ve gayrihima. Onu darabe, yadribu ve gayrihima, onun dışındakilere işte idrib, daribun, medrubun vesaireye dönüştürmek. Onu ona dönüştürmek. Peki niçin böyle dönüştürmek? لِيَحْسُلَ الْمَعْنَى الْمَقْسُودُ, kastedilen mana ortaya çıksın diye bunu dönüştürmek e, e, ne meydana gelsin? لِيَحْسُلَ الْمَعْنَى الْمَقْسُودُ, kastedilen mana meydana gelsin. مِنَ الدَّرْبِ الْحَادِثِ, bu لِمَا يَحْسُلَ الْمَعْنَى الْمَقْسُودُ, kastedilen manalar ortaya çıksın. Kastedilen manalar ne gibi? Kastedilen manalar ne gibi? İşte min mined darbi, o min mini beyaniyedir. Mined darbil hadisi fi zamanil madi, madi zamanda gerçekleşen olay, işte o vurmayı, evil hali şu an, ev gayrima ya da onun dışındakiler, onları ifade etmek için, işte o asıl kastedilen manaları ortaya çıkarmak için darabe, darbi, darabe yadribu, daribun, madrubun, idribe dönüştürmek huve tasrifu fil islahi. İslahtaki tasrifin kendisidir. Yani buradaki e, fetehviluhu, tehvilu mübtedadır. Şey ise e, huve tasrifu fil islahi cümlesi ise tehvilunun haberidir. E, mastarı yani darbi, darabe, yadribu ve onun dışındakilerine dönüştürmek. Peki niye dönüştürüyoruz? Kastedilen manalar ortaya çıksın diye. Peki kastettiğimiz manalar nedir? Mesela işte geçmiş zamanda gerçekleşen e, vurma, hadis meydana gelen e, ya da şu an meydana gelen ya da farklı e, manalarda, farklı hadisler, farklı olaylar. Mesela emirde işte gelecek zamanda bir şeyin yapılmasını istemek. Bu tür şeylerin meydana gelmesi için e, bu darbi, darabe, yadribu ya daribun, madrubun, idribe dönüştürmek huve tasrifu fil islahi, ıslahtaki tasrifin kendisidir. Yani tasrifteki ıslahın manası budur. Vel münasebetu beynehuma zahiretun. Bu ikisi arasındaki e, münasebet, e, ilişki, irtibat, e, uyum ortadadır, açıktır. Ne demek? E, neyin arasında? Beynehuma huma kime dönüyor? Yani lügat manasındaki olan tasrif ile ıstılah manasındaki tasrif arasındaki ilişki diyor ki ortadadır.
Tasrif, sözlükteki tasrif ne demekti? Değiştirmekti. Peki ıslahtaki tasrif ne demekti? O da e, mastardan madi, mudari, emir vesaireye dönüştürmektir. E dönüştürmek değiştirmenin bir kısmıdır. Değişmeyi ikiye ayıracağız. Dönüştürme ve dönüştürmenin dışındaki şeyler. Dönüştürme değişimin bir kısmı ise o zaman sözlük manasındaki tasrif değiştirmekse, ıslah manasındaki e, tasrif ise dönüştürmenin bir e, afwan değiştirmenin bir kısmı olan dönüştürme ise o zaman bakın ikisinin arasındaki uyum e, ortadadır. Yani e, birisi genel değiştirmektir, e, sözlükteki tasrif, e, ıslahtaki tasrif ise özel bir e, değiştirme ki ona da dönüştürme diyoruz. Vel münasebetu beynehuma zahiretun. Şimdi vel muradu bit tasrifi ha huna gayru ilmi tasrifi lezi huve ma'rifetu ahvalil ebniyeti. Şimdi e, burada şunu e, dikkat çekiyor. E, sarf e, tasrifin iki manası var. Bir, tasrif, e, e, ameli manası diyoruz. Bir de ilmi manası. Yani as-sarfu, at-tasriful ameli, at-tasriful ilmi. Tasriful ilmi, tasriful ameli nedir? Tasriful ilmi bize bu tasrif işleminin kaidelerini ortaya koyan ilim. Yani tasrif bir manası e, darp, darabe, yadribu, daribun, idrib, madrubun gibi değişik örneklere nasıl gelir? Bunların kaideleri nelerdir? Buna tasrif denilir. Bu tasrifi ilmidir. Teoriktir, değil mi? Yani pratikle alakalı bir şey değil. Sana bilgileri ortaya koyuyor. Buna ilmi tasrifi e, ilmi diyoruz. Bir de ameli tasrif var. Az önce söylediği ameli tasrifti. Yani bu şeyleri e, mastarı madi müdari'a dönüştürmenin kendisi. O dönüştürmenin kendisi, yani pratik bilgi. Sen o e, teoriyi alıyorsun, o kaide kuralları alıyorsun, pratiğe uyguluyorsun. O teoriye e, ilmu tasrif el ilmi denilir. E, pratik uygulamaya ise biz tasrifi ameli diyoruz. Peki burada التصريف وفي الصناعة تحويل أصل واحد إلى أمثلة مختلفة لمعاني مقصودة لا تحصل إلا بها daki o tasriften kasıt hangi tasriftir? Teorik tasrif midir? Pratik tasrif midir? Pratik tasriftir. İşte e, tasriftir. Yani diyor burada vel muradu bi tasrifi hauna, burada tasriften kasıt gayru ilmi tasrifi, e, şu tasrif ilmi değildir. Ne? Ellezi o tasrif ilmi ki huve tasrif ilmi ma'rifetu ahvalil ebniyeti. O binaların, sigaların, örneklerin, emsilelerin durumlarını öğrendiğimiz ilim değildir. O yani ilmi tasrif o yapıların, o emsilelerin, o durumlarını, kaide, kaidelerini bilmek, ona ilmi tasrif diyoruz. Buradaki tasrif o ilmi tasrif değildir. Farklı şeylerdir. Dolayısıyla e, buradaki o ve fi sinaatedeki o tasrifin manası ameli tasrif dediğimiz şeydir.
Bu da e, bitti. Şimdi e, yine bir tahlilde bulunacak. وَاخْتَارَ التَّحْوِيلَ عَلَى التَّغْيِيرِ. Şimdi dedi ki, dikkatinizi çektiyse, dedi ki وَفِي الصِّنَاعَةِ تَحْوِيلُ الْأَصْلِ الْوَاحِدِ. Tahvilul aslil vahidi. Dedi ki mastarı dönüştürmek. E zaten dedik ki dönüştürme de değiştirmenin bir kısmıdır, değil mi? Dönüştürdüğün şey değişmiştir. Dolayısıyla dönüştürme de tahvil de tahvil de değiştirmektir aslında. Peki sen niye ve fi sinaati taghyirul aslil vahidi demedin de tahvilul aslil vahidi dedin? Bunu tercih etmenin sebebi nedir? وَاختَارَ التَّحْوِيلَ, tahvili tercih etti. Kime tercih etti? Ala taghyiri, taghyire tercih etti. Demedi ki taghyirul asli vahidi. Dedi ki tahvilul asli vahidi. Niye? Şundan dolayı. Lima fit tahvili, tahvil lafzının manasında şu vardır. Ne vardır tahvil lafzında? Min ma'nen nakli. Tahvilin manası birebir nakletmektir. Nakletmek. Tahvil ne demek? Nakletme. Şu an havale falan diyorlar ya. İşte parayı havale etmek, transfer. Şu an e, ki şeyler diyorlar ama e, halen havale kullanılıyor. E, şimdi havale ne demektir? Yani nakletme. Nakletme. Şimdi tahvil nakletmektir. E, nakletme de biliyorsunuz değiştirmenin bir kısmıdır. Değiştirme daha genel bir şeydir. İster bu değiştirme nakille olsun, ister başka şeylerle olsun. Şimdi lima fi tahvili min mana nakli. Nakl manası var. Nereden çıkarıyorsun tahvilde nakl manası var? Şundan dolayı. Kâle fil mughribi. Kâle fil mughribi Nasruddin e, Muğrib'te dediği e, sözlük metnidir. Ne dedi? Et-tahvilu naklu şey'i min mevdi'in ila ahire. Tahvil ne demektir? Bir şeyi bir başka bir yere, bir yerden başka bir yere nakletmektir. Ve kâle fi sihah, Cevheri Sihah'ta demiş ki et-tehavvulu, tehavvul ne demektir? Et-tenekkulu min mevdi'in ila mevdi'in ahire. Bir yerden başka bir yere naklolmaktır. Bakın e, burada e, tahvilin manası ne çıktı? O zaman nakilin kendisidir. Ve havvelehu, onu nakletti. Fetehavvele, o da nakl oldu. Mutavva'a. Ve havvele, pardon, ve havvele yani lafzu havvele aydan yine binefsihi yeteadda, yani kendi kendine de müteaddi olur. Yani harfi cersiz. Havvelehu ve la yeteadda binefsihi. Bazen de e, harfi cerle müteaddi olur. Yani kendi kendine müteaddi olmaz. Kendisiyle müteaddi olmaz. Ancak harfi cerre muhtaçtır. Şimdi bazı fiiller var ki e, Dede Cengi bunu e, kaça? yüz altmış taneye e, çıkarıyor. yüz altmış tane e, fiil var ki Bunlar bazen müteaddi, bazen lazimi olarak kullanılırlar. Yani aynı fiil bazen müteaddi, bazen lazimi olarak kullanılır. O işte birkaç tane örnek vermiş. Efade, enae, emere, evsa'a, akbele, evhaşe, azlame, ethkale, ekbere, ecla, ahvece gibi. Ee, diyor ki bunlar yüz altmış tane böyle fiil var. Bazen müteaddi, bazen lazimi kullanılır. Havvele de bazen müteaddi, bazen lazimi kullanılır. Vel ismu minhu, yani ismi mastar ondan el hivelu. Yani havvelenin ismi mastarı nedir? Hiveldir. Ee, ismi mastar nedir? Bir şeyin mastarı vardır. Mesela havvelenin mastarı nedir? Tehvil. Ee, bir de ismi mastarı vardır. İsmi mastar nedir? Mastarla aynı manadadır. Yani aynı manayı ifade ediyor. Yalnız e, tam fiilinin bütün harflerini kapsaması noktasında mastarla aynı değildir. Mastar fiilinin bütün harflerini alır. Ama e, ismi mastar fiilin bütün harflerini almaz. Burada hivel gördünüz. Tehvil. Bakın havvele tehvil ama e, havvele hivel. Bakın sadece vav bir tanedir. Halbuki havvele de iki tanedir vesaire. Dolayısıyla tam lafzını ifade, yani e, fiilin lafzıyla birbirine uyumlu değildir o anlamda. Buna ismi mastar diyoruz. El hivelu. Nakletmek ve nakl olunmak. Müteaddi de olabilir, lazimi de olabilir. Kallahu Teala, Allah Teala ayet-i kerime demiş. La yebğûne istemezler anha ondan hivele nakl olunmayı. Ondan yani cennetten başka bir yere gitmeyi istemezler. Burada e, tehvil dolayısıyla ne manasında oldu? Nakl manasında oldu. Tehvil nakl manasındadır. Peki nakl manasında olsun. Fehuve tehvil ehassu mine teğyiri. Dolayısıyla neyden daha hastır? E, teğyirden daha hastır. O zaman teğyir amdır, e, tehvil hastır. Niye e, te, e, tehvil hastır? Çünkü teğyir değiştirmek. Bu değiştirmek ister nakletmekle olsun, ister naklın dışındaki bir şeyle olsun. E, nakletme manasında olan değiştirmeye biz tehvil diyoruz. Dolayısıyla teğyir üst başlıktır. Altında tehvil ve tehvilin dışındaki değişmeler. Tehvil o zaman teğyirin bir altına girdi. Dolayısıyla ondan has oldu. Teğyir am, tehvil has oldu. E ve la yakhfa, sana da gizli kalmıyor. Kapalı değildir. Enneke sen tenkulu hurufe darbi ila darabe. Bak darb harflerini darabeye naklediyorsun değil mi? Ve yadribu ve gayrima. Yani harfler birbirlerine naklolmuş. Dat, ra, b, darabede de yine dat, r, b var. Dolayısıyla e, nakil var. Burada nakil var. Buradaki değiştirme nasıl bir değiştirmedir? Nakil olan, nakil ile olan değiştirmedir. Mutlak bir değişim değildir. Yani her türlü değişme e, biz tasrif demiyoruz. Tasrif nakil ola, nakil ile olan, nakletme ile olan bir değiştirme. Feyekunu o zaman tehvil evla mine teğyiri, teğyirden daha evladır. Çünkü sen desen, deseydin ki Et-tasrifu taghyirul asl vahidi. Değiştirmek deseydin, şimdi değiştirmek genel bir şeydir. Acaba bu değiştirme nakil ile olan, nakil ile olan değiştirmek midir? Yoksa naklin dışındaki herhangi bir değişiklik midir? Bak ikisini de kapsardı. Ama sen tahvilul asli dediğinde e, tasrif sadece birebir nakildir. Dolayısıyla değiştir, e, tasrifteki değiştirme e, nakil ile nakil ile olan bir değiştirmedir. Dolayısıyla tahvil demek yani nakil demek daha makul oldu. Daha e, iyi oldu. Feyekunu tahvilu evlâ mine taghyiri. Dolayısıyla tahvili e, şeyden e, taghyire tercih etmek daha iyi oldu. Yani e, kısacası taghyiri ikiye ayırabiliriz. Taghyir e, bir nakil, iki gayri nakil. Taghyir ikiye ayrılır. Nakil, gayri nakil. Nakil tahvil demektir. Gayri nakil tahvilin dışındaki her türlü şey. E, tasrif nakildir. Tasrif nakil, e, nakil yani tah, e, tahvil dönüştürme ve naklin dışındaki değişimler de değildir. Tasrif sadece nakil ile olan değiştirmedir. Dolayısıyla sen tasrife tahvil desen yani sadece nakil ile olan değişim desen daha iyidir. Ve la yecuzu, dolayısıyla ve la yecuzu caiz değildir en yüfessere tarif edile et-tasrifu tasrif lügaten sözlükte bit tahvili tahvil ile. Şimdi dedi ki elem enne tasrife fi lügati et-tagyiru. Tasrif sözlükte nedir? Tahvildir. Sen kalkıp sözlükteki e, tasrifi tahvil ile açıklarsan yani desen ki elem enne tasrife fi lügati et-tahvilu desen caiz olmaz. Niye? لِأَنَّهُ أَخَصُّ مِنَ التصريفِ. Tasriften daha has olur tahvil. لِأَنَّهُ tahvil أَخَصُّ مِنَ التصريفِ. Çünkü tahvil, tasriften daha hastır. Tahvil ne demektir? Yani nakil olan, nakil ile olan değiştirmektir. E tasrif sözlükteki tasrif mutlak değiştirmektir. Sen kalkıp tasrifteki sözlük olan sözlüğe deseydi ki tahvil, o zaman mutlak değiştirme değil, sadece nakl o, o ile olma, olurdu. O zaman bu yanlış olurdu. E, yani nasıl ki sen İstilahtaki tasrife tahvil değil de tağyir desen yanlış olur. E, tasrif, sözlükteki tasrife de te, e, tah, tahvil desen yanlış olur. Ne demek? Şimdi tasrif sözlükte mutlak değiştirmektir. İster bu nakil ile olsun, ister nakilin dışında olsun. O zaman sözlükteki tasrife ne diyeceğiz? Tas, e, tağyir diyeceğiz. Tahvil demeyeceğiz. Sözlükteki, sözlükteki tasrife tahvil desek ne olmuş olur? O zaman e, nakletmenin dışındaki değişmeler e, sözlükteki tasrifin altına girmezler. O zaman bu yanlış olur. O zaman tasrifi nasıl, sözlükte nasıl tarif edeceğiz? Diyeceğiz ki mutlak değiştirme. Yani et-tagyiru. İster bu nakl etmeyle değiştirme olsun, ister nakl etmenin dışındaki değiştirmeler olsun. Şeyde ise, ıstılahtaki tasrifte ise, ıstılahtaki tasrif bir şeyi bir şeyi naklederek değiştirmek demektir. Mutlak değiştirmek, yani ister nakil ister naklin dışındaki değiştirmek değildir. Tasrif sözlükteki tasrif gibi değildir. O zaman sen Istilahtaki tasrife tehvil değil de tağyir deseydin tasrif o zaman genel değiştirme olurdu. Halbuki tasrif genel değiştirme değil, nakil ile olan değiştirmedir. O zaman tasrife sen tağyir deseydin yanlış olurdu. Doğrusu nedir? Tasrife tehvil diyeceksin. Kısaca e, bu şekilde bu dersimizin sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.